Mübarektir. Hatırlayın. Cüneyt abinin filmleri var biliyorsunuz. Battal Gazi, Malkoçoğlu falan bir yakalayıveriyorlar onu. Sırtına bir odun bağlıyorlar şöyle koca bir kütük tomruk. Cüneyt abi öyle gidiyor. Kralın önünde eğilmek istiyorlar. Mübarek eğilmiyor. On kişi birden çullanıyor. Eğilmek istemiyor. Eğemiyorlar. Tomruğu bile kırıp kalkıyor ayaklara. Yani bu adamın Allah'a secdesiyle, zaten şu bizim lokantalarda bir takım garsonlar var. Gelenlere iki kat oluyor. Buyur efendim, buyur efendim diye. E bunun Allah'a secdesi aynı olur mu? Her gelene secde edenin yanında hiç kimseye eğilmeyen bir insanın secdesi bir olur mu? Müslüman hiç kimseye eğilmeyendir. Yalnız Allah'a eğilir. Onurludur ve gerçekten Rabbinin karşısında secdeye varır. O yüzden sabır ehlidir mümin. Sabır direniştir. Sabır, sabır inandığı yoldan vazgeçmemektir. Sabır inattır, biliyor musunuz? İnadına inandığı davayı tekrarlamakla yaşamaktır. Hazreti Bilal'inki sabırdır. Ehli küfrün onun kumlarda, kızgın çöllerde taşların altına koymasına rağmen, kafasını suya sokmalarına rağmen ehad diye ifadesi sabırdır. Yoksa sabır yediğin dayağa, işittiğin küfre, söylenen hakaretlere kulak tıkayıp çekip gitmek değil. Her şeye boyun eğmek, zilleti kabul etmek değil. Zorlukta, savaşta, sıkıntıda, her türlü şartta halimizi muhafaza etmeye biz sabır diyoruz. İşte takva budur. Çünkü Allah-u Teala ne diyor? İnna Allâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Bu sözü ayet söylüyor. Eğer biz sıkıntıya düşsek ve sabretsek, bizimle beraber olan Allah'sa mağlup olur muyuz? Asla kardeşlerim. O yüzden müminler o kimselerdir ki sabırlıdırlar. Ulaikellezine sadakû. İşte bunlar sadıklardır. Sadık olan insanlar bunlardır diyor Rabbimiz. İman ehli olanlar, malı Allah yolunda harcayanlar, namazı gereği gibi kılanlar, zekatı verenler ve söz verdiklerinde sözlerini yerine getirenler, her türlü sıkıntıya, zorluğa, darlığa, savaş ortamına rağmen sabır ehli olanlar, işte sadıklar bunlardır. Ve ulaike humul muttakun, işte muttakiler de bunlardır. Allah muttakiler için hazırlamıştır cenneti. Allah muttakiler için hazırlamıştır cenneti. Rabbuna Allah sümmestekamu tetenezzelu aleyhimul melaike ella tehâfû ve lâ tahzenu ve ebşirû bil cennet. Bir yerde Rabbim Allah deyip sonra dosdoğru gidenler üzerine melekler iner. Korkmayın, üzülmeyin. Hani bir yerde hani Allahu Teala ne yapar? Bu insanlara biz sizinle beraberiz diyen melekler bu insanlara cenneti müjdelerler.
Yani biz müminler böylesi bir müjdeyi aldıktan sonra neye sabretmeyelim, neye yani inat etmeyelim, neden Allah yolunda sabrederek samimi Müslümanlar olmayalım değil mi? İşte yüzümüzü kıbleye çevirmekteki esas amaç budur. İman ehli insan olmaktır. Meleklere iman diyoruz. Meleklere imandan bir şeye inanın. O da en önemlisi şu değil mi? Şurada iki tane melek var, görüyor musunuz? Yazıyor mu bunlar? Sağdakinin elini tutmayın, soldakinin elini tutun. Sağdaki yazsın bol bol, soldaki yazmasın. Çünkü günahlarımızı yazar soldaki yazarsa. Buna fırsat bırakmayalım. Tövbe edelim. Namazlarımızı bırakmayalım. Allah yolunda samimi olalım. Müminin yanından ayrılmayalım. Bir arada olalım ve samimi müminler olarak Allah'ın kitabıyla alakamızı sağlam kuralım. İnanın ki soldaki ne yazacağını şaşırır. Bırakmayız ki ona bir şey. Yapmış olduğumuz kötülüğün arkasından bir iyilik ile bu soldakinin elinden kalemi alırız. İyi niyetlerle yola çıktıysak, Allah sabredenlerle beraberse bu soldaki bizim bir şeyimizi yazmaz. Hep bu yazar. Ve biz kurtulanlardan oluruz. Meleklere imanda bu hassasiyeti görmek lazım. Kitaplara imanda bu kitabın bize hayat bahşettiğinin farkına varmak lazım. Bu kitap bize şifadır, şifasının farkına varmak lazım. Bu kitap bize rahmettir, rahmet oluşunun farkına varmak lazım. Bu kitap kılavuzdur. Bunsuz yola çıkılmaz, bunun farkına varmak lazım. Bu kitap bize en doğru yolu söyler. Bu kitapsız yola çıkılmaz. Mürşittir. Dolayısıyla bu kitabı elden bırakmamak lazım. Kitaplara imanın adı budur. Peygamberlere imanın adı da peygamberi kendimize en güzel örnek almaktır. Onların yolunu devam ettirmek. Peygamberin başına gelenleri bir gözden geçirelim. Bakın kim kazanmış? Bir önceki dersimizde Yasin suresinin iki, ilk iki ayetini okumuştuk. O Allah Rasullerine yardım eden insanın cennete girişini anlatıyordu. Destek veren o güzel insanın halini anlatıyordu. Kazanıcını anlatıyordu. Onun kurtulduğunu anlatıyordu. Keşke kavmim bilseydi diye kavmine acıyışını anlatıyordu bize. Bizler de inşallah Rabbimizin rahmeti ve merhameti sayesinde kurtulan müminlerden oluruz. Rabbim bizi sevdiği kullarından eder. Gecemizi mübarek eder. Sevgili kardeşler, üç aylar içindeyiz. Mübarek aylar hızlı bir şekilde gidiyor. Rabbimiz inşallah hepimizi Ramazan-ı Şerif'e eriştirsin. Çünkü Ramazan'da yirmi dört saat ibadet ediyoruz.
yirmi dört saat ibadet ediyoruz. Ramazan'da şeytanlar zincire vuruluyor. Çünkü biz Allah'la beraber olduğumuz için şeytanın bizim üzerindeki etkisi ve yetkisi en zayıf noktaya kadar iniyor. Manevi duygular alabildiğine coşuyor. Bu manevi atmosferi çoluk çocuğumuzla beraber yaşadığımızda manevi duyguların coşması iradenin güçlenmesi manasına geliyor. Güçlü iradesi olan insanlar da Allah'ın izni keremiyle doğru kararlar alabiliyor, Allah'ın dediklerini daha rahat yapabiliyorlar. O yüzden sigaraya hayır diyebiliyorsunuz. Veya yemeğe içmeye hayır diyebiliyorsunuz. O irade olmasa yapamaz hale geliriz. Diğerlerinde inanın ki acıyın, iradeleri yok. İçmeyeceğim diyor, iki dakika sonra içiyor. Bir yerde şunu yapacağım diyor, iki dakika sonra vazgeçiyor. Çünkü irade yok. Biz yavrularımızla evimize hakim olacak bir güç, bir güzellik ortaya koyalım. Evlerimizi ihmal etmeyelim. Babaların otoritesini kırmayalım. Babalar evlerinin selameti açısından ne gerekiyorsa yapmalılar. Eşleriyle güzel güzel konuşmalılar. Yavrulara babalarının bir yerde emretme yetkisinin olduğunu anneler anlatabilmeli. Ve baba eve geldiğinde ev ayağa kalkmalı. Saygı duymalı babalara. Niçin? Babaya saygı olursa söz dinlenir. Söz dinlenirse baba eve sahip çıkar. Oğlum şöyle yapma, kızım böyle yapma diyebilir. Ne garip bir dünyada yaşıyoruz. Çocuklarınızın telefonları var değil mi? Eskiden evimizde bizim telefonumuz vardı. Çalınca hep beraber koşardık kim arıyor diye. Kim önce elini atarsa alır, aa anne falan arıyor der, anneye verirdik. Şimdi herkesin telefonu var. Herkesin bilgisayarı var. Herkesin odası var. Herkesin ayrı kaşığı, ayrı tabağı var. Herkesin artık kendine ait bir dünyası var. Şimdi babanın dünyası başka, annenin dünyası başka, kızımızın dünyası başka, yavrumuzun dünyası başka. Halbuki biz eskilerden şöyle yapardık. Bizim tabağımız der, bir ortaya tas konur, hepimiz o tabaktan yerdik. Bizim masamız vardı, bizim evimiz vardı, bizim babamız vardı. Şimdi evlatlar ne diyor? Senin baban diyor. E ya senin baban değil mi? Sen, onu, seni çok seviyor, senin baban diyor, benim babam değil diyor. Bu kadar gariplik var. Anne ne diyor? Babaya diyor ki bunlar senin çocukların diyor. Baba ne diyor anneye? Bunlar senin çocukların diyor. Ya bu çocuklar bizim değil mi?
Senin çocuğun benim çocuğum var mı? Bunlar bizim çocuklarımız. Allah için söyleyin, mahallede o onun çocuğu, bu bunun çocuğu var mıydı? Bu bizim mahallenin çocuklarıydı hepsi. Gelin bakayım yavrum, sen kimin çocuğusun? Ha, bizim Hayri'nin çocuğu, şu Hüseyin'in çocuğu, bu Süleyman. Ve amca alırdı, dayı alırdı. Bunlar bizim mahallenin çocuklarıymış. Bir olay oldu ya, ne var orada? Bizim mahallenin çocukları geldiler. Bizim mahalle vardı, bizim sokak vardı, bizim ev vardı. Bizim taslarımız, bizim kaşıklarımız, bizim babalarımız, bizim analarımız vardı. Bizi yavaş yavaş bencilleştirdiler. Şimdi benim oyunum var, benim internetim var, benim işte fesim var, benim işte diyelim ki emeğim var, benim şuyum var, benim buyum var. Bizimkilere ne oldu? Karı koca bile artık sen ben yapıyor, biliyor musunuz? Yok böyle bir şey. Islam bize ne istiyor? Biz olun diyor. Veltekun minkum ümmetün, bir ümmet olun diyor. Bir topluluk olun. Yed'ûne ilel hayr ve ye'murûne bil maruf ve yenhevne anil münker ve ulâike humul muflihûn. İyiliği emreden, bir yerde insanları kötülükten sakındıran, insanları hayra çağıran bir topluluk olun ki işte felaha erenler bunlardır diyor. Allah bizi felah eylesin. Felaha erenlerden eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin. Biz olma güzelliğini bize nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun inşallah. El Fatiha diyorum. Soru yok.